Selam, bugün ne yapıyoruz? Bugün Burak'ın 30K olacak hesabına bakıyoruz. Burak'a dedim ki Burak dur. Dur girme. Benle birlikte gir, video çekeyim.
I am guided by the spirits.
<laughs> 30K'ya kasıyor. Burak bayağı kastı. Bayağı sağlam kastı. Burak'ın hesabında 3 tane karakter eksik. Ona rağmen mükemmel kastı.
I am guided by the spirits.
Ve Burak'ın benim internetimde bir sıkıntı <laughs> vardı bu videoyu çekerken. Burak'ın şöyle bir şey var. Şey oldu. Ne onun adı? Karakterleri max değil. Ondan sonra işte yıldız gücü olmayanlar var max olduğu halde falan filan. Böyle hesabını kastı. Hani hep şey diyorlar ya, abla hesabım full değil. Abla işte şu kadar karakterim var, şu kupadayım falan filan. Gerçekten Burak mesela bu şeyde ben de eskiden mesela birinci seviyeyken <laughs> kasıyordum ya. Burak'ın da mesela 7. seviyeleri falan da böyle 750 yaptı, 800 falan yaptı. Baya zor aslında yıldız gücü olmadan. Şimdi ben mesela bu hesabımı kasıyorum ya.
My aim is true.
Sonra gidip küçük hesabımı kastığım zaman bana da yorucu geliyor. Çünkü alışmışım karakterin yıldız gücünün olmasına, o canının olmasına. Böyle de zor geliyor mesela. Biz burada şimdi bu ikiliyi ben zannediyorlar ki boğuyu 1000 kupaya tekrar kasıyorum zannediyor. Ben zaten bu rütbesini yapmışım. Ne yapayım ben artık 30 bir daha yapsam ne, yapmasam ne, çok saçma sapan şey oldu. Son bir maçım kalıyor. Orada ölüyoruz falan böyle bir şeylerde. Her neyse şey yaptım. Ne onun adı? Bunu 850'ye kasmak için girdim aslında. Dün akşam biraz Burak'la oynadık bu map'te biz.
I am guided by the spirits.
İşte onun boyu 850 yaptık. Benim Nita'yı 800 yaptık. Bir şeyler hatırlayamadım şu an şey. D gibi bir şeyler kastım. Bayağı şey kastık aslında. Bayağı bayağı kastık. Çünkü benim 200 kupa kadar falan kastık yani dün akşamdan itibaren.
There is no end, only new beginnings.
Böyle 200 kupa, aynen 200 kupa falan kasıldı yani bu hesabı. O da şey 11'den işte 11'den sonra kastık onu da. Bu map'i de sevmezdim ben de. Hep boğuyla işte bo falan kasılmış yani kasmış oluyordum ben önceki maplerde. İşte bu map'e kadar işte başka kasacak karakterlerim var, bunu mu kasayım falan filan moduyla buraya girmiyordum. Şimdi mesela o kasılan karakterlerimin üzerine kasıyorum. O yüzden giriyorum bunlarla. Bakalım 850 buradakileri, burada gidecek karakterlerin hepsi şu an 850 oldu benim galiba.
Live strong as the mountains.
Galiba değil, oldu. Sanırsam evet. Sanırsam oldu.
Tara'yı hatırlayamadım da. Tara küsuratta kalmış da olabilir şu an. Kalmamış da olabilir. Şu an emin olmamakla birlikte tam emin olamadım ya.
Patience is the key.
Oldu galiba. Burası çok bir şey olmuştu burada. Burada bir şeyler oldu. 3 takım kaldı.
One breath, one shot.
Saçma sapan. <laughs> Sürekli nereden kim gel. Burada Shelly falan çok giriyorlardı önceden ama şu an herkes böyle bo, Tara bilmem ne hani otu için görecekleri bir şeylerle girdikleri için Shelly çok yemiyor ya. Hele şu alanın eğer şeyse takıma gitmemiş ortada kalınmışsa çok zor yani. Shelly'yle yine girenler var ya, gördüm de bilmiyorum bu falan.
My aim is true.
Kostümümün güzelliği. Bununla da çok şey yapamamıştım ama çok video atamamıştım. Bir tane aldığımız zaman atmıştım galiba. Nereye atacağımı da mı sapıtmışım oğlum, ne yapmışım? Diğer takım nereden çıkacak diye. Onunla telaş telaş şey yapmış. Gel şuna taktım. Ah be. Bir de benim internetim tır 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 bir tuhaf yani şu an burada. O da bir etkilemiyor değil beni.
One shot.
Buraya gelmesin diye şey yaptım. Bak bak nasıl gidiyor bak. Ama böyle bir çakallık yok ya. Ya internetim tır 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 bir şeyler oldu bu iki maçta. Hatta bundan sonrakinde de galiba öyle oldu. Böyle bir değişik değişik takılıyormuş gibi bir internetimde bir şey var da.
Calling my name.
8 yük yaptı adam yine. <laughs> Bu maçın başında da 8 yükü vardı bu çocuğun. Vardı böyle şeyler. Tarayı kasmamış Burak ya. Dün oynadık biraz bu ikiliyle biz. Bundan önce ne kastık?
I am guided by the spirits.
Bundan önce benim Tara'yla onun boyu kastık. Öyle öyle bir şeyler. Biz burada Ramazan'la Emz ile <laughs> boy kasmış. Bak internetime bak. Şu zıplayacak üstüme diye korkuyorum zaten. Ya arkadaş bir zıplıyor alıyor geçiyor seni falan. Çok sinir bozucu. Bu gelmiş miydi ya böyle? Ben gelecek diye biraz şey yapmıştım da gelmemişti galiba. Yo gayet gelmiş. Burak'ı satıp gitmişim ama. <laughs> Böyle huylarım vardır.
Çok da girmiyorum zıplar diye. Burak'a da zıplamasın <laughs> diye aslında da. İki tane. Bunlar bana zıplasın, o takımı öldürsün de şuraya gitmiştim.
The spirits are calling my name.
Çünkü her yerde bir Edgar muhabbeti olduğu için. Bak. Her yerden geliyorlar ya. Biz bu maçı da aldığımızda Burak'ın 30k olmuş oluyordu galiba. Ay boynum. Bakarken boynum tutulmuş vallahi. Bu internet beni deli ediyor ya. Şunların çok yükü var. Bir de şey, ona iki tane Edgar. Bir de değil, iki tane.
My aim is true.
Şuradan mı çıktı yani? Ha şuradan çıktı yani bunlar. Ben de dedim bunlar bunu öldürsün.
I am one with nature.
Böyle olacak belliydi. Onlar onu görmemişti çünkü. Sonra da Burak'ın hesabını göstereceğim. Ya işte mesela böyle olduğu zaman seviyorum ben. Takım arkadaşım kabak gibi gittiği zaman sevmiyorum mesela. Ölmüşüm, bekle, diğer takımı öldürecekler işte. Ama bunu çoğu kişi yapmıyor mesela.
I fight for my ancestors.
Şimdi Burak'ın da 30k oldu. Mor mor. <laughs> Öyle diyor, mor mor güzelmiş diyor. Allah kastı yani. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
I am guided by the spirits. I am guided by the spirits. My aim is true.
I am guided by the spirits.